Direkt sağ. Hızlısından son test. Hızlısından son test. Ananı. Su böreği sevmeyen var mı lan? Su böreği kanka. Çok severim su böreği. Ya kabak biber dolması severim ama yani şey. Yani içini yiyorum sadece. Dışını yiyemiyorum. Anladın mı? Hani öyle severim. O yüzden Adana kebap diyeceğim. Böyle limonu sıkacaksın, içine domates. Urfa kebap mı mantı mı? Adana seçtik bir tane zaten. Bu arada Urfa ile Adana'nın hiçbir farkını böyle olduğunu düşünmüyorum. Anladın mı? Bence tamamen kolpa. Hiçbir farkı yok. Her gittiğim mekanda soruyorum Urfa ile Adana'nın farkı ne diye. Diyor ki işte şu acı, bu acı değil. Amına koyayım, acı olanı istediğimde bir kere acı gelmedi bu zamana kadar. Hiçbir farkı olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Kolpa. Sağa bakamıyorum bile. Sağ direkt midemi bulandırıyor biliyorsunuz. Tatlı yani görmeye bile tahammülüm yok. Ama çiğ köfteye de tahammülüm yok. Hadi bunu seçeyim. Sonra eleyeceğim ama baklavayı. Kıymalı pide mi menemen mi? Kıymalı pide mi menemen mi?
Menemen.
Hayatımda hiç menemen yemedim.
Yemin et.
Kıymalı pide. Yemedim. Çünkü soğan yemiyorum. Mücver mi sigara böreği mi? Hayatımda hiç mücver yemedim. Sigara böreği. Tantuni mi kabak? Hayatımda hiç kabak tatlısı yemedim. Bu test şey değil mi? Baran'a yemekleri öğretiyoruz. Cağ kebabı mı kokoreç mi? Semih'im kesene bereket. 95 bit. Cağ kebabı bence o yani. Kokoreç böyle hani kafan iyidir. Atıyorum gece içmişsindir. Hani yatmadan önce bir saat önce yersin kokoreçi. Yatar uyursun. Kıymalı pide mi Adana kebabı mı? Adana ya. Net bence Adana yani. Cağ kebabı mı mantı mı? Peki çağ kebabı mı cağ kebabı mı chat? Ha? Ya ne anlatıyorum be abi abla be.
C ya. C.
Millet oruçlu piç. Sensin piç öncelikle. Sözünü geri al. Bana mı tutuyorsun amına koyayım? Cağ kebabı mı mantı mı? Cağ kebabı diyeceğim ya. Cağ kebabı diyeceğim. Tantuni mi su böreği mi? Tantuni overrated diyenler bir yazabilir mi? Su böreği kesinlikle. Ben oruçluyum, etkilenmiyorum. Ya ben de oruç tuttuğum zaman etkilenmiyorum kanka. Yarraklar boş atıyorlar ya. Ben oruç tutayım, gözümün önünde su yiyip işte su yiyip. Biri su içsin, yemek yesin. Hiç umurumda olmuyor yani. Baklava ne kanka Allah için. Bir tanesinin yarısını yiyemiyorum amına koyayım. Sigara böreği mi su böreği mi?
Bence su ya. Chat. Su aga. Su böreği böyle yumuşacık yumuşacık. Hele bir de güzel yapıldıysa var ya. Sigara böreği bir yerden sonra çok yediğinde o yavan bir tat bırakıyor. Ama su böreği öyle mi? Sonsuza kadar ye amına koyayım. Bir de böyle peyniri azsa, ekşi de değilse öf öf öf. Adana kebabı mı, cağ kebabı mı? Adana diyelim hadi. Su böreği mi Adana kebabı mı? Ay, finale bak. Su böreği mi Adana kebabı mı? Aleykümselam Cihat. Chat. Ya mesela şimdi bak, Adana kebabını sürekli yiyemezsin. Su böreğini ama sürekli yiyebilirsin, anlatabiliyor muyum? Yersin abi sürekli.
Kanka börek de sıkmaz mı ya?
Gerçi o da sıkar evet. Adana ya. Adana kanka. Sabah kahvaltıda da yerim. Akşam yemekte de yerim ama hiç fark hiç bozmaz bak. Gram umurumda olmaz yani. Light edit var.
Gıdısını aldırmamış.
Çak.